Herhalde bu şeyden sonra yani bazı siyasilerin hükümetle bağlantılı bir siyasi grup var. Yani AK Partili değil onlar. Onlar Ümit Özdağ'ın, hocamızın e, piyasadan uzaklaştırılmasını istediler. Yani bu konuşuyor, ediyor, biz zor durumda kalıyoruz diye. Çünkü bu açılım meselesi gündeme geldiği zaman Ümit Özdağ buna karşı çıktı. Çünkü karşı çıkmasının nedeni de zaten P K K bitmiş. Bitmiş olan P K K ile masaya oturdunuz. E şimdi P K K'lılarla konuşuyoruz. Yurt dışından bazı mesaj gönderiyorlar. Türk devletini dize getirdik diyorlar. E zaten bunlar bitmiş. Amerika'da bize diyor ki yahu diyor bak P K K'yı bitireceğim. Aynı şeyi İrlanda Cumhuriyetçi Ordusu'na yaptım diyor. İrlanda Cumhuriyetçi Ordusu'nu ben bitirdim diyor. Karşılığında da ne oldu? Karşılığında da İngiliz hükümeti, o zaman Tony Blair başbakan, Irak'a iki bin üçteki saldırıya tam destek verdi. Onun karşılığında Amerika İrlanda Cumhuriyetçi Ordusu'nun talimatla feshetti. Yani bu İrlanda Cumhuriyetçi Ordusu deyip geçmeyin. bin dokuz yüz on altıdan beri savaşıyor. Demek ki desteği Libya'dan değil Amerika'dan alıyormuş. NORAD diye bir kuruluş var Amerika'da. İrlanda kırk dört milyon İrlanda kökenli var Amerika'da. Katolikler. E bunların bağlı olduğu demek ki Amerika'da bir kurum var. Talimatla bıraktılar. Çünkü ben bu örgütün içinde bulundum. Bunlar bin dokuz yüz on altıdan beri savaşan bir örgüt. Ben her zaman sorardım ama. Ya küçücük bir yerde bu insanlar nasıl savaşıyor ya? Koca İngiliz ordusu. Dağlık arazi yok, bir şey yok. Bunlar nasıl saklanıyor, nasıl savaşıyor? Demek ki bunlar bir destek alıyordu bir yerden. Ama Kaddafi'yi suçladılar, onu bombaladılar. Biliyorsunuz bir de çocuğu öldü. O bombalama sırasında seksen altıda. Yani hiçbir suçu yokmuş Kaddafi'nin. Şimdi Amerika bize diyordu ki o zaman ya böyle bir şey yapacağız. Ben P K K'yı bitireceğim. Çünkü P K K Amerika destek vermezse ayakta duramaz. Onlar da Türkiye'yi kırk sene meşgul ettiler. Baktılar ki Türkiye dize gelmiyor. Savaşıyor. Pes etmiyor. Hiçbir ülke bu kadar kırk sene dayanamaz. Amerika dedi ki ben bu örgütü feshedeceğim. Ama siz karşılığında bana bir şey vereceksiniz. Amerika bir şey almadan onu feshetmez. Amerika'ya anlaştılar. Şimdi burada söyleyemiyoruz tabii neler aldı verdiler diye. Görüyoruz, zamanla görüyoruz mesela Kuzeydoğu Suriye'de bir yapılanmaya gidiliyor. Bunlar bunlar, bunlar sıradan işler değil.
İkinci İsrail kuruluyor.
Ha, Türkiye görünüşte diyor ki Suriye'nin toprak bütünlüğünü koruyacağız. E doğru, Suriye'nin toprak bütünlüğü korunuyor. Libya'nın da toprak, şey, Lübnan'ın da toprak bütünlüğü korunuyor. Lübnan'ın toprak bütünlüğü var ama ortada Lübnan diye bir devlet yok. Ama toprak bütünlüğü var. İçinde her bölgede ayrı bir grup var. Kendi bölgesine başkası sokmuyor. Şimdi zaten Şam'ın güneyini İsrail aldı. Lübnan'ın güneyini de alacak. Litani Nehri'nin güneyine doğru alacak.
Şeyler, Rusya direniyor. O deniz kenarında üsleri var. Onun için Rusya direniyor o konuda. Ama Amerika belli ki Hakan Fidan üzerinden Rusya ve İran'a bir mesaj gönderdi. Bunlar çekildi. Yani Esad'ı yüzüstü bıraktılar. Niye bıraktılar? Baktı ki Esad direnemeyecek. Karşılığında ne alacaklar? E, Rusya Azak Denizi'ndeki üsleri koruyacak. İran, İran'ı şu anda henüz daha listeye koymadılar ama ileride İran'ı Tahran'a sıkıştırabilirler. Biliyorsunuz batısında zaten bir küçük bir Kürt bölgesi var ama gerisi Azeri, Azeri Türklerin yaşadığı bölgedir. Güneyde de e, Beluciler yaşıyor. Bu Beluciler de ayrı bir, yani o bütün sahil Pakistan'a kadar Belucidir.
Rize şivesi konuşuyorlar.
Onlar, Beluciler ayrı, ayrı bir şey. E, a,
Çok çok ayrı değiller. Semiramis oraya gelin gitti.
şimdi
Ay misafirim oldu arkadaşlar Ankara'da Bellucci. Ee, İngilizce konuşuyoruz ama Mahir Hocam dedi sana bir, ben bir cümle söyleyeceğim de bana hangi dildendir? Cebimde beş para var. Rize şivesi.
işte bu Türk dili zaten, Türk dili,
Belluciler opalidiler, ha buraya da varmış.
şimdi tabii Türk dilinin Türk dilinin ne kadar e, kökenlerini biliyorsun, Sümerlere kadar gidiyor. E, şimdi Batı kendine bir dil yaratmaya çalışıyor. Batı'nın dili e, İtalyan, Roma, Roma kökenlidir. Roma'yı da Türkler asıl. Şimdi biliyorsunuz Roma'da öncüler Türklerdir. Yani Hunlar, Hunlar gitmiş. E, Roma'da bakıyorsunuz onların en büyük sembolü bir kurt. E, Avrupa'da kurt yok zaten doğru dürüst.
Asena.
Kurt sadece yani Türk topluluklarında çok önemli. Çünkü göçebe toplum, onlar e, oranın güvenliği için Kürtleri, bu, bu kurtlar ehlileştiriliyor ama tam olarak ehlileştirilemiyor tabii. Onun için o özgürlük, özgürlüğü temsil ediyor. Ama e, Ümit Özdağ şimdi hapisten e, herhalde bayramdan sonra bu M H P'de nedir onun adı? Bir e, genel başkan yardımcılarından biri var. O iki tane değil, ortaya dolaşan.
Semih Yalçın.
Onlar değil. Fethi Yıldız. Fethi Yıldız'ın açıklaması var iki gün evvel. Diyor ki tutuklama olmadan da bu işler yapılabilir. Demek ki seçimden şeyden bayramdan sonra bir e, subap olsun diye. Yani çünkü çok baskı var. Yani toplumu gerginleştiriyor. O gerginliği azaltmak için belki bırakmalar yapabilirler. Yani oraya doğru bir mesaj aldık Fethi Yıldız'dan. Fethi Yıldız zaten şu anda M H P'yi herhalde öne çıkmaya başladı. Çünkü o e, Yönter'le Semih Yalçın herhalde biraz geri plana doğru itiliyor. Çünkü bunlar bu e, açılımları falan yapan onlar. Yani Bahçeli'nin önüne yazıyı koyan da onlar. Çünkü onların kontrolünde geçiyor.
E, Bahçeli dediniz de o konuda bilginiz var mı? Yani yaşıyor mu?
Yaşıyor mu?
Herkes konuşuyor da hocam.
E, yaş, yaşıyor yani. Yaşamıyor dediğin zaman hapse gidiyorsun biliyorsun.
<laughs> Tamam. <laughs> Bizi de kapatlar. Bizi de kapatırlar zaten.
Ki Emin Hocam, bu
Ya Bahçeli yaşıyor tabii. Onun tabii sıkıntılar var, sağlık sorunları. Ama mesele Bahçeli değil tabii.
Emin Hocam, bu İmamoğlu konusunda ne diyorsunuz?
Şimdi İmamoğlu'nun adamları sordular bana. Ya İmamoğlu'yla bir görüşebilir miyiz? Dedim ben İmamoğlu'yla ne görüşeceğim dedim. Ben İmamoğlu'na söyledim. Üniversiteye geldiği zaman. Yani sen belediye başkanlığı yap. Belediye başkanlığı yap ki e, seçimler olduğu zaman aday olursun. Ama yanındakiler ona demiş ki biraz gürültü yaparsan seni tutuklayamazlar. Ya böyle bir fikir mi olur? Gürültü yaparsan da tutuklar, yapmasana tutuklar, tutuklayacağı varsa. Ama sen belediye başkanlığı yaparsan tutuklamaya gerek kalmaz. Tabii e, ilçe belediye başkanlarının bir kısmını aldılar. Onların da içinden mesela imardan şuradan onların da içinden bilgi vermeye başladılar. Ama normalde nasıl yapılması gerekir? Önce belgeleri toplarsın. Sonra dersin ki ya gel bakalım şu belgelere bir bak. Ama bizimkiler öyle yapmıyor. Önce adamları hapse atıyor. Sonra belgeleri sonradan çıkarırız diyorlar. O doğru bir yöntem değil. O zaman vatandaş tepki gösteriyor. Yani İmamoğlu tutturdu ben Cumhurbaşkanı olacağım. Halbuki Ankara Belediye Başkanı ondan daha fazla oy alıyor görünüyor.
Evet.
Adam diyor ki daha orta seçim yok ki yani. Ankara Belediye Başkanı diyor ki orta seçim falan yok. Dur bakalım seçim açıklansın o zaman bakarız. Ama anladığım kadarıyla şimdi Özgür Özel diyor ki bizim Cumhurbaşkanı adayımız İmamoğlu'dur. Bu ne demektir? Özgür Özel aday olacak demektir. Niye onu söylüyorum? E şimdi İmamoğlu zaten otomatik olarak adaylıktan düşüyor, olamıyor aday. Diploması iptal edilmiş. O yüksek mahkemeden ne zaman döner eder belli değil.
Şey, Özgür Özel Mansur'un önünü kesiyor o zaman bu durumda.
Ya Mansur zaten şu anda devrede görünmüyor. Mansur'a diyorlar ki sen işte Kürtlerden oy alamazsın, onun için sen bir kenarda dur. Ama kamuoyu yoklamalarında Mansur hepsinden fazla görünüyor. Ama bu seçim Türkiye'de belli olmaz. Hiç ummadığın bir gün başka biri çıkar. Ama belli ki Özel aday olmak istiyor. Ya şimdi bütün o alınanlar hepsi onlara soruyorlar. Ee, İmamoğlu'nun aleyhinde bilgi ver bize. Onlar da kurtulmak için verecekler varsa bir bilgileri. Ama Özel'in durup dururken bizim adayımız İmamoğlu'dur demesi, ya adama demezler mi ki İmamoğlu zaten diploması iptal edilmiş, aday olmam mümkün değil. Danıştay'a gidecek. Önce Bölge İdare Mahkemesi'ne, istinaf diyorlar ona şimdi artık. Ondan sonra Danıştay'a gidecek. Bu ne zaman döner buradan? İki sene sonra. O zaman kadar seçim olur. Seçim olduğu zaman aday olamayacak.
Şimdi Tayyip Bey ne yapacak? E, Tayyip Bey de çekiniyor şimdi. Özelden çekinmiyor. Ama karşıma güçlü bir aday çıkar. Çünkü ekonomiyi toparlamak lazım. İnsanlar biraz, gençler çok önemli tabii. iki milyon, üç milyon insanlar oraya İmamoğlu için gitmiyor o yürüyüşlere. İnsanlar yoruldu artık ondan. Yoruldu yani. Duyduklarından yoruldu. E şimdi gençler devreye girdiği zaman iş değişir. Gençler önemli bir şey. Ha bir süre sonra e bu, bu gençleri tutamazsın. Okulları kapattın mı battın ama gene iki milyon iki yüz bin kişi toplandı. Yurttan bunları çıkardın, köyüne git dedim bunlara. Toplumu memnun etmen lazım. Siyasiler de, ya, şimdi Türkiye'de asıl sorun ne? Planlamayı kaldırdık. Planlama olmadı mı? Allah'a emanet memleket gidiyor. Şimdi sen yollar yaptım diye övünüyorsun. Türkiye'nin acil yola değil, acil et yemeye, domates yemeye, yumurta yemeye ihtiyacı var. Asıl mesele nedir bir insan için? Allah insanı öyle yaratmış. Barınma ve beslenme. İnsan hayvan değil, hayvanı sokağa bırak. Barınmaya ihtiyacı yok. Beslenmeye de çöpten beslenir. Ama insan onu yapamaz. İnsan yiyecek, bir yerde barınacak. Sen şimdi memlekette barınma ve beslenme sorununu çözememişsin. on milyon küsür insan da Türkiye'ye almışsın. E bu insanlar on milyon insan demek iki milyon aile demek. Bu iki milyon aile her gün iki ekmek yese senin ekstra iki milyon ton buğdaya ihtiyacın var. Sen planlamayı ona göre yapmamışsın. Memlekette planlama yapılmamış. Planlama dairesinde kapatmışlar. Bağladılar onu bir bakanlığa. Pasif olmuş, pasif hale geldi. Planlama nasıl yapılır? İlçe düzeyinde, il düzeyinde, bölge düzeyinde, ülke düzeyinde. Dersin ki Çayeli'nde neye ihtiyaç var? Rize'de neye ihtiyaç var? Öncelikle koyarsın. Sen şimdi bulduğun, bulduğun bir alandan kimin sözü geçiyorsa o devreye giriyor. Gidiyorsun, üçüncü köprüyü yaptın. Üçüncü havalanını yaptın. Ama Atatürk Havaalanı'nı kapattın. E bu millet öyle zengin bir ülke değil ki. Bak İngilizler Gatwick Havaalanı şehir merkezinde kaldı diyorlar. Ama ne yaptılar? Yolları yer altına aldılar, üstünü pist yaptılar. Bizim şimdi e, bu Kartal'daki neydi o havaalanının adı? Sabiha Gökçen'de yolları yer altına alıyoruz, üstünde pist yapıyoruz. Demek oluyormuş. Ama Tayyip Bey gitti Binali'yi dinledi. Binali onun verdiği bilgi bu kadar olur. bir milyar dolarlık yatırım yapacaktın, şimdi yirmi milyar dolarlık yaptın.
E bu millet ha çok güzel bir şey yaptın. Yani havaalanı çok güzel ama bugün değil, yirmi sene sonra lazım. Üçüncü köprüyü yaptın, ortasından tren yolu geçirdin. Niye? Çinliler Karadeniz'den altmış metre, altmış metre yukarıdan direkler üzerinde hiç istimlak yapmadan tren yolu yapacaktı. Sen bunu Amerika'ya sordun mu? İzin vermedi sana. Çin'i, Çin'e böyle bir fırsat sağlayamazsın dedi. Çünkü Amerika istiyor ki Çin'in gittiği yollar deniz yolu olsun, benim kontrol edeyim. Çin Türkiye'den biliyorsunuz on beş günde bizim Marmaray'dan trenle Hamburg'a şey götürdü. Mal taşıdı. Normalde denizden bu kırk beş günde taşınıyor. kırk beş günde taşıdığın zaman navlun iki katına çıkıyor. Amerika'da istiyor ki denizden taşınsın. Onun için Panama'yı istiyor. Oradan yolu kont kesecek. Çinlilerin oradan Avrupa'ya ulaşmasını, yani arka taraftan Pasifik'ten ulaşmasını engellemek için. Sen şimdi üçüncü köprüyü yaptın ama Çin köprüyü yapamadı. Yani tamamlayamadı demiryolunu. E bunlar uluslararası mesela S dört yüz aldın, güzel. Ama Amerika diyor ki sana S dört yüzleri sana diyor ambargoyu kaldırmam. Niye? S dört yüzleri diyor benim üstüme götürüp bana teslim edeceksin diyor. Sen şimdi bunları alırken niye bunları danışmıyorsun? Çünkü planlama yok. Günübirlik el yordamıyla gidiyoruz. Ama planlama diyorsun, adam diyor ki ya Emin Hoca komünist diyor herhalde diyor ya. Planlamadan bahsediyor. Dedim ki Almanya'da her şey planlı. Almanya komünist mi? E planlıysa komünisttir herhalde. O zaman biz de Almanya gibi komünist olalım dedim. Almanya bu kadar güllük gülistanlık planlama yapmış. Planlama yapmadan gelişen bir ülke yok ki. Onun için eğri buğru binalar yaparsın. Bu Tophane Mahallesi'nde balkondan balkona geçiyor millet. Şimdi sen niye zenginleşemiyorsun? Bu Tophane Mahallesi'ni yeniden yıkmak lazım. Ama o kadar para harcamışsın otuz sene evvelden. otuz senede bina yıkılır mı? E sen otuz senede yaptığın binayı yıkarsan bu millet zaten otuz senede bir, bir daire parası biriktiriyor. E bu millet yeniden bir otuz sene daha çalışıp para biriktirecek, daire alacak. E bu millet fakir kalır. Fakirliğimiz akıldandır. Çalışma işinden değil. Alman Cumhurbaşkanı Murat Mungan şair. Almanya'da eski Cumhurbaşkanı onu yemeğe çağırıyor. Her Mungan diyor ya, bu Türkiye niye kalkınamıyor diyor. Buna Tanrı diyor yeraltı zenginliği vermiş. Yerüstü zenginliği vermiş. Aynı anda kar yağıyor dağlarda, aynı anda denize giriyorsunuz Antalya'da. Bir Türk üç Alman kadar çalışıyor. Nasıl zenginleşemiyorsunuz, kalkınamıyorsunuz diyor. O da diyor efendim diyor bizim niyetimiz yok diyor. Çok güzel bir cevap. Şair gibi cevap vermiş. Bizim niyetimiz yok. Niyetin olsa planlama yaparsın.
Planlama yoksa kalkınma yoktur. Ümit Özdağ inşallah yakında çıkacak. Ümit Özdağ hocamız çok uğraştı, bir hareketi canlandırdı. Ama baktılar ki bunun eleştirileri işte M H P'yi rahatsız etti, başka birilerini rahatsız etti. Göç meselesinde doğruları söyledi. Dünyanın hiçbir yerinde, bak Almanlar sekiz yüz elli bin civarında göçmen aldılar. Almanya'da Irkçı Parti yüzde yirmi bir oy aldı.
Aferin.
Niye? Irkçı Parti dedi ki, adam ırkçılığından değil, yahu dedi ülkeyi batıracaksınız. sekiz yüz elli bin kişi. Bir de Alman Başbakanına Birleşmiş Milletler'den, Amerika'dan madalya verdiler. Dediler ki sen sekiz yüz elli bin kişi aldın. Bize sekiz yüz elli bin kişi... İstanbul Belediye Başkanı diyor ki nüfus on altı milyon, iki buçuk milyon da kayıtsız var diyor. Sadece İstanbul'da. Bu memleket nasıl toparlanacak? Şehirleri planlayacağız, evleri doğru yapacağız. Koca şehirlerde hava kanalları yok. Bizim orada adam bir tane bina yapmış. Binanın balkonunu yola yapmış. Üzerine bir tabela koymuş. Lütfen geçerken balkona çarpmayın.
Hocam o neresi? Sizin orası derken?
Portakallık Mahallesi'nde.
Fotoğrafı.
Lütfen geçerken balkonu çarpmayın. Gittim belediye, dedim ki bunu nasıl yaptınız? Ya o bir kere oldu diyor. Zaman aşımı var diyor. Dava edemezsin. Ne dava edeceğim dedim. Ben ihtilal yaparsam size soracak değilim. Ben çocuklara üzülüyorum. Doğru konutlar çocuklar için yapılmalıdır. Adamlar için değil. Memleketi mahveden adamlardır. Kadınlar da değil. Hamas bombaladı İsrail'i. Hamas'ta on yedi bin çocuk öldü. Hamas'ın o saldırısından sonra. Gazze bölgesinde on yedi bin çocuk öldü. Ya adamların bir, bir bilmem ne etmesinden o çocukların günahı ne? Zaten ölenlerin yüzde yetmişi kadın ve çocuk. Kadınlar savaş yap, çıkarmıyor. Çocuklar savaş çıkarmıyor ama savaşta onlar ölüyor. Adamlar nerede? Adamlar da idare ediyoruz diyorlar. E işte birincisi planlama yapacağız. Seçimlerde şimdi şu anda Zafer Partisi'ni yüzde yedi falan gösteriyorlar. Daha da fazladır. Ya şimdi M H P yüzde sekiz gösteriyorsun. M H P'nin yüzde sekiz oyu yok zaten.
Aynen.
Nereden çıktı bu yüzde sekiz? E, Zafer Partisi'ni az göstermeye çalışıyorlar. Zafer Partisi'nin yüzde on, yüzde on bir civarlarındadır. Seçimde ittifak yapmak isteyenler var. Tayyip Erdoğan da şimdi haber göndermeye başladı. Hem Özel'e diyor hem Zafer Partisi'ne haber gönderiyor ki ittifak yapalım. Bak şimdi. Niye? Tayyip Bey diyor ki ben Cumhurbaşkanlığında kalayım. Parlamenter sistem olsun. Başbakan ve Bakanlar Kurulu meclisten çıksın. Buna razı olacak.
Bana, bana dokunmayın diyor ama.
Ya bana, o Cumhurbaşkanlığı bana bırakın diyor.
Gündeme devam edelim.
Ya o ya yetkisi eli, o, e, bu yet, şu andaki yetkisi olmayacak tabii. Çünkü kararnamelerle işler yapıyorsun. Bir kararname çıkarıyorsun. Birkaç yüz milyar lira büyük şirketlerin borcunu sil, yani vergisini siliyorsun. Vergi silinir mi ya? Vergi bu milletin malı. Yani zekat ne demek ya? Zekat senin paran değil ki. Allah talimat vermiş. Zekat fakire verilecek. İhtiyacı olana. Allah talimat vermiş. Ha ben Allah'a haşa tanımam diyorsan o zaman söyleyeceksin.
Peki Emin Hocam, yani yirmi beş yıldır bu adam iktidarda, buna muhalefetin hiç suçu yok mu?
Asıl muhalefetin şimdi Tayyip Bey'in hala yüzde otuz görünüyormuş. Bana göre yüzde otuz değildir oylar. AK Parti'nin oyları. Zaten AK Parti diye bir şey yok. Tayyip Erdoğan'ın oyları var. Ama Tayyip Erdoğan iki gün evvel bir açıklama yaptı. Partinin içinde bazı planlar yapanlar var dedi. Herhalde bu Hakan Fidan'ın Cumhurbaşkanı olacağım diyor ya.
Evet.
Onu birileri e, popokluyor. E, yani bu devlet öyle izin vermez hocam öyle şeylere. Çünkü Türkiye'nin başına bu Suriye felaketini açan Hakan Fidan ve Davutoğlu'dur. İki tane füze atıp savaşı başlatalım diyen bunlardır. Sınırdaki mayınları kaldırttılar. Dediler ki orada güzel arazi var, burada buğday ekeriz. Meğer yolu açıyorlar millet gelsin diye. Bizimkiler de bir ara dediler ki İsrail'e burayı kiralayalım. İngiliz'e biz Kıbrıs'ı kiraladık ki Kıbrıs gitti biliyorsunuz. İsrail'e kiraladım bir daha geri gelmez.
Zaten Kıbrıs'ta hep sterlin kullanıyorlar.
O Kıbrıs o eskiden beri o bin dokuz yüz on dörtte savaşa girdik. Kıbrıs biz kiralamıştık Kıbrıs'ı. Kıbrıs dedi ki sen de Almanların yanında yer aldın, ben Kıbrıs'ı ilhak ettim dedi. Aldı Kıbrıs'ı. Ondan sonra da gücün yok bir şey diyemedin. İngiltere en güçlü devlet o zaman tabii.
Peki hocam Davutoğlu dedin de bu e, gerek Saraçhane, Maltepe'de gerek size ziyaretlerde e, Davutoğlu ve Babacan, Deva ve Gelecek Partisi'ni göremedik. Onları şu an nasıl düşünüyorsunuz? Onlar A K P'ye geçişler var.
Onlar onlar ha A K P'ye A K P'ye şey diyorlar yani, işaret veriyorlar bizi de al diye. Ama Tayyip Bey onlardan onlar da oy almadığını biliyor. Onları İmamoğlu şey Kılıçdaroğlu meclise sokmuş. Onların şu anda oyları birinin altında hepsi.
yirmi kaç kırktan otuz kırka yakın
Yok millet, milletvekili var. Ama onlar Tayyip Bey bunlara bir işaret verse hepsi gidecek oraya.
peki şey bekliyorlar.
Ya işaret bekliyorlar.
Davutoğlu arada bir anlatacağım diyor, anlatmıyor bir şeyler.
Davutoğlu ya. Onu şey o de, Monsieur David fantezi yapar hocam. Ben onu Boğaziçi'nden bilirim. Boğaziçi'nde ona Monsieur David, fantezici David derlerdi. Hayal kurar.
Bir de bir soru sorayım. Peki AK, e, AK Parti'den kızanlar e, hangi partiye daha yakın sizce?
Şimdi AK Parti'ye kızanlar Tayyip Bey'e oy verecekler Cumhurbaşkanlığında. Ama eğer parlamenter sistem olsa Zafer Partisi'ne oy verecekler çoğu, önemli bir kısmı. M H P'ye de bir kısım verebilir ama şimdi görüyorum AK Parti'nin bütün ofislerinde Bahçeli'nin, Tayyip Bey'in resmi yan yana duruyor. İttifak yapıyorlar diyor.
Yeni Refah Partisi şu anda yüzde altı gözüküyor.
Ya o kadar oyu yok Yeniden Refah Partisi'nin. Bak onu söyleyeyim. Yeniden Refah bir kere Erbakan Hoca'nın partisi. Erbakan Hoca'nın partisi Saadet Partisi'dir. Gerçek Erbakan Hocacılar Saadet Partisi'ndedir. Şeyde değildir. Yeniden Refah, çünkü Yeniden Refah'ın başında Erbakan Hoca'nın oğlunun herhalde bir açığım var. Ne var bilmiyoruz. Çok geri duruyor. Sanki bir yerden bir şey buna bir tehdit mi ediyorlar? Senin açıkların var. Bir ara Adnan Hoca'yı övdü ya. Acaba öyle bir bağım var? Bilmiyoruz tabii.
Yo, genel Saadet'in genel merkezini aldı verdi ya Tayyip Bey.
O Saadet'in genel merkezi aslında Erbakan Hoca'nın bıraktığı şeylerin hepsi varisi Saadet Partisi'dir.
Evet.
Refah Partisi değil.
Evet.
Ama Tayyip Bey'in Refah Partisi'nin çıkmasından memnun olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ne kadar Erbakan Hoca'nın oyları bölünürse o kadar iyidir diyor o da.
Evet.
Ama Refah'ın bu kadar oyu olduğunu düşünmüyorum ben. Burada en tutarlı gene Saadet Partisi'dir. O hat değiştirmiyor. Ha, oyu az olabilir. Ama tutarlı gidiyor.
Dava işte dava partisi yani.
Dava zaten iş, iş orada. Onlar gönüllü çalışıyorlar.
Erbakan Hoca'nın dediği gibi biz bir tarafa, diğer partiler bir tarafa.
O doğru diyordu Erbakan Hoca onu o zaman, biz Erbakan Hoca'yı hiç unutmuyorum. Eğitim Enstitüsü'nde açılmamış, biz lise sondayız, Rize Lisesi'nde. yetmiş dörtte e, hükümetteler Ecevit'le beraber. Biz de C H P Gençlik Kollarındayız. Erbakan Hoca'yı karşıladık şeyde. Bu of tarafından geliyor. Ben de dedim ki hocam dedim ya, bu Batı Kulübü, Batı Kulübü diyorsunuz nedir dedim bu. Bak sene yetmiş dört. Dedi ki evladım dedi, İsrail Batı Kulübü'ndedir ama Batı'da değildir. O zaman Venezuela yok. Küba Batı'da, Batı'dadır ama Batı Kulübü'nde değildir. Ben bunu öğrencilerle Batı ile Doğu'yu anlatırken bunu mutlaka söylerim. Televizyonlara da söylerim. Bu Erbakan Hoca'nın tespiti bak yetmiş dört nerede, iki bin yirmi beş nerede? elli sene mi oldu?
elli bir, elli bir sene.
elli bir sene olmuş. Bak bu tespit çok doğru bir tespittir. Ama tabii Erbakan Hoca tasfiye edildi. Çünkü tasfiye edilmesinde Batı'dan dediler ki bu Erbakan Hoca geleneksel Müslümanlığı takip ediyor. Bize modern Müslümanlık, Batı türü bir Müslümanlık lazım.
Ilımlı İslam.
Ilımı demediler ama Batı türü bir Müslümanlık lazım. Bu işte ilk görevi alan kimdir? Abdullah Gül'dür. Önce Batı türü bir düşünce kuruluşu kurdular. SETA.
SETA şu anda Tayyip Bey'in bütün işlerini yürüten o ekip. Onlar İbrahim Kalın oradan gelme, Davutoğlu oradan gelme, e, Gül onun tabii akıl babası, Gül tabii şövalye. İngiltere kraliçesinden şövalye şeyi almış, unvanı almış. Şövalye unvanı başka bir şeydir. Böyle son unvanı gibi değildir. Şövalye sadakat unvanıdır. Zaten kraliçe geldiği zaman papyonlar onu karşılamaya gemiye kim gitti? Tayyip Bey gitmedi. Tayyip Bey'i çağırmadılar. Gül'ü çağırdılar. Çünkü o madalya var onda, şövalye madalya. Taktı madalyayı. Papyon taktı gitti.
Karısı da ne dedi?
Evet, şeyin de e, Tayyip Bey'in de Üstün Hizmet Madalyası var.
Babamla kucaklaşmış.
Tayyip Bey'in Yahudilerden var.
Evet.
Ama onu bilmiyoruz tabii. Tayyip Bey'in Yahudilerden madalyası. Yani onu ileride, yani biliyoruz bir şeyler de ileride onu tarih açıklar. Cenab-ı Allah daha iyi biliyor. Ne diyor e, tarihte biliyorsunuz. Din adamları, din adamları konuşurken bir yere geldikleri zaman ne diyorlar? Doğrusunu Cenab-ı Allah bilir.
Emin.
Sadakallahu azim diyoruz değil mi?
Bitti. <laughs>
Evet.
Kurban.
Çok güzel.